Elde sensin, dilde
Selam ey şanlı Türk sancağı.
Mesleki alanlarda dayanışmaya dayalı güzel ahlakı, yardımlaşmayı, sevgi, saygı ve hoşgörüyü öne çıkarır. Ahiliğin gayesi zenginle fakir, üreticiyle tüketici, emek ile sermaye, halk ile devlet arasında iyi ilişkiler kurarak sosyal adaleti gerçekleştirmek ve ahlaklı bir toplum düzeni meydana getirmektir. Din, dil, ırk ve cinsiyet farkı gözetmeyen, herkese eşit imkanlar sunan bir anlayışın simgesidir ahilik.
Aldım yakmaya, edalı suna boylum yakmaya, sevdalı.
Alantor arkadan alsan olmaz.
S. S.
Yanında hizmetini hora geçirmiş, ustanın rızasını almıştır. Şimdi huzurlarımızda usta kalfasına destur vermek ister.
Süpürür. Burada birinci selam mahfil için izin alma.
Verdik biz bu canı. Hakir olur fakirin armağanı.
Biz öyle biliriz. Yapmış olduğu bir işi beraberinde getirir.
Pekala. Ortaya getirilsin, işin ustaları da görsün.
Yiğitbaşı kalfanın elindeki el işini alır ve Ahi Baba'ya verir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil.